Cümleten selamünaleyküm değerli takipçilerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ın selam, bereket üzerlerinize olsun. Gönül dostlarım, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız hamdolsun, şükürler olsun. Allah bugünümüzü aratmasın. Uşak Bozkuş Köyü'nden herkese kucak dolusu sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Cemile'nin Ev Hayatı YouTube kanalıma tekrar sefalar getirdiniz gönül dostlarım. Bugün ben ne yapacağım? Bugün ben kek yapacağım. Kek kalıbımı koydum, malzemelerimi hazırladım. Bir arkadaşımızı geçmiş olsun gideceğiz. Hafize komşum, annem hep beraber. Bilmem Sabahat arkadaşımıza dedik ya gelecek mi gelmeyecek mi o belli değil. Ben de sabahtan hiçbir işimi ayarlamadan, hiçbir iş işlenmeden ilkin dedim kekimi yapayım. Kekim bir taraftan soğusun. Ondan sonra dedim işlerimi öyle ayarlayayım. Şimdi malzemelerimizde neler var arkadaşlar? Daha önce kekimizden yaptık arkadaşlar. Yeni gelen takipçilerime, yeni gelen takipçilerim de tekrar hoş geldi, sefalar getirdiler kanalıma. Destekleri için hepinizden Allah razı olsun. Gönlü güzel değerli takipçilerim. Biriniz değil hepinizden de Rabbim kalbinizden, gönlünüzden ne isteğiniz, ne dileğiniz varsa inşallah kabul etsin. Kurban olduğum Mevla. Sizler bizleri sevindiriyorsunuz. Rabbim de sizleri sevindirsin. Gönül dostlarım. Şimdi iki tane şurada yumurtam var arkadaşlar. Yumurtamı koydum şöyle. 1,5 su bardağı şekerim var. Bardağım ıslak da değildi aslında ya, neden oldu bilmiyorum. Rabbim ne diyor? Yiyiniz içiniz ama israf etmeyiniz diyor arkadaşlar. İsraf zamanı değil. Şimdi israf edilecek zaman kalmadı. Şimdi iyicene iki yumurtana 1,5 su bardağı şekerime iyice beyazlaşıncaya kadar çırpacağım. Şöyle el blender mikserine. Şöyle karıştırdım ben, iyicene çırpın arkadaşlar. Ay vallahi sapı çıktı. Çırpma telimizin. Heh. Ne oluyor buna? Şöyle gördünüz mü değerli takipçilerim? İyice beyazlaşıncaya kadar yumurtasından şekerini iyicene çırpacağım. Bu kekimizin güzel kabarması için, içinin göz göz olması için şöyle şekerimizden yumurtamızı iyicene çırptık. Blenderda çırpabilirsiniz arkadaşlar. Şundan sonra bir bardak sütüm var. Oda sıcaklığında bir çay bardağı. Yarım çay bardağı şöyle sıvı yağım var arkadaşlarım. Ve bir dakika. Bir şişe de maden suyumuz var. Şöyle güzel kabartması için de maden suyu da kullanabilirsiniz. Süt de kullanabilirsiniz. Yarı yarıya kullandım ben. Şöyle arkadaşlarım.
Maden suyu da vallahi köpürttü de köpürttü. Ana onu getirmemişim. Ha, buradaymış. Vallahi sabahleyin. Vallahi yok. Şimdi arkadaşlar benim tam bu malzemelerim 3,5 su bardağı un alıyor. Şöyle. Burada da elenmiş unum var. Bismillahirrahmanirrahim. Elimizi koyduk nimete. Şifa olsun ümmete. Yensin bitmesin, tatsın dökülmesin. Nasip olan gelsin üzerine. Allah'ım eşimizle dostumuzla Rabbim inşallah yedirmeyi nasip eylesin. Arkadaşlarım 2 bardak unu kattık ama 1,5 daha katacağız. Şöyle ağır ağır kabartma tozlarımızı da katalım, ağır ağır karıştıralım arkadaşlar. Buyurun dostlarım, benim bu kekim çok güzel oluyor. Dün bir arkadaşımıza gittik, geçmiş olsun. Ayak ameliyatı oldu Esin yengem, Hafize komşum, Sabahat arkadaşım, annem. Dün oraya gittik arkadaşlar. Bugün de Allah nasip ederse Alim arkadaşımız gideceğiz. Şöyle ağır ağır. Benim bu kekim çok güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi 1,5 su bardağı daha koyacağız. Vallahi gönül ister ki orada video çekmek. İşte bilmiyorum çeker miyiz, çekemez miyiz? Şimdi ameliyatlı arkadaşımız ya arkadaşlar. İnsan da demesi ayıp oluyor. Birazcık giderken çekerim. Ondan sonra olmazsa videomuzu bitiririz. Şöyle iyicene ağır ağır. Ne duru olacak ne katı olacak arkadaşlar. Kekin özelliği kıvamı akışkan olacak birazcık. O yüzden çok katı olduğu zaman da hoş olmuyor. Gerçekten hiç hoş olmuyor. Birazcık şöyle akışkan olacak. Şöyle kenarlarını toplayalım. Hep beraber karıştıralım arkadaşlar. Bugün dostlarım ne yapıyorsunuz? Neler ediyorsunuz ga? Vallahi biz daha iyiyiz. Sizler nasılsınız? Ne işler görüyorsunuz? Vallahi sabahleyin yine anacığım aramış. Kızım, kız ne zaman geleceksiniz? Kız siz biz öldüne mi gelecek? Ya Rabbim ya Rabbim. Anne kız sus gecin gelmesin Allah. Sabah sabah sen nasıl konuşuyorsun öyle dedim. Bakalım daha nereye ölüyorsun bakalım dur bir dedim torunları eline veren. Hemen bir şey oldu mu siz biz ölünce mi geleceksiniz? Anamın lafları vallahi öldürüyor bizi ya. Anam benim, komik anam benim.
Azıcık görünüyor mu? Ha, görünüyor. Vallahi unuttum ceviz ekleyiyoruz demeye. Şöyle de cevizli yapalım da arkadaşlar. Hastanın yanına giderken pek güzel olsun diye mi arkadaşlarım? Vallahi bolcana daha cevizi koydum. Da anam öyle diyor. Ne yapacaksın? Daha geçmiş olsun için. Aman ha, ne işten kalıyorsun ya işten ne gezmeden diyor. Kız ana dedim, göde yediğin öde dedim. Ben geçmiş olsun gideceksin ya dedim. Keyif oturmaya mı gidiyorsun? İnanın Allah'tan yine babam internet falan açmasını bilmiyor. Benim gittiğim yerleri görseler bağırlar bana. Otur evinde diye. Eski insan olduğundan niye gezmeyi seviyorlar? Otursunlar dursunlar diye. Ne diyeyim ben? Azıcık gençken bakalım şöyle bir geziverelim. Şöyle kalıbımıza da yağımıza çıkezdirem. Margarin sürüyorsun arkadaşlar da. Margarin de yiyen oluyor, yemeyen oluyor. O yüzden kendince eksikleniyor. En azından sıvı yağ sürdün dedin mi sıvı yağı herkes yiyor, mecbur yemekleri kullanıyorlar. Ama margarine yemiyor millet. O yüzden şöyle bir sürüverem. Gönül dostlarım. Ama anam sabahleyin bağırıyor. Hava soğuk diyor, nereye gidecek? Kız anne dedim. Millet benim yanıma hep geçmiş olsun geldi. Ben de gideceğim. Anacığım benim kahvaltı yapmışlar da. Aha diyor. Babam da diyor yarın şöyle gidecek diyor. Önden diyor tıraşını veren oluyor diyor. Sahneye çıkacak, beğenecek babanı diyor. Şimdi kekimiz bak gördünüz mü arkadaşlar? Güzel çırptık. Çırp Allah'ım çırp, çırp Allah'ım çırp. Böyle güzel güzel çırp. Hangar hingar diyorlar arkadaşlar. Onun hesabı. Aysel Yıldırım ablam olsa kız kızım senin kolunda mı ferin takı ve blenderını derdi bana şimdi takipçim. Ama ben de blender batırmaya veren diye. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, fırın açacağız arkadaşlar ya, unuttuk. 180 derece fırın açacağız. Yarım saatte, açık yarım saatte geçiyor işte. Hiç kapatmadan kekimizi çırptık. Kekimizi kalıbı döktük. Bazı yollarda, yerlerde şeyi durduruyorum arkadaşlar ben ya. Saatim çoğalmasın diye. Ben şimdi orada çektirmezler dedim. Bazı yerlerine dedim durdurmayın. En azından akşam bir videom olsun. Bizde yalan da yok. Haram da yok. Yılan yorum neydi o? Neydi o adamın adı? Onun dediği gibi. Gram da yok, yalan da yok bizde diyorlar ya. Biz arkadaşlar beğenmediğimiz şeyleri sizlere sunum yapmıyoruz. Aha, denerseniz belki de görürsünüz iyi olduğunu, kötü olduğunu. Vallahi iyice sıyırdım.
Şimdi Sevim annem birazdan zili basar kaçtı gideceğiz diye. Şimdi ben bu taraftan burada fırınımı açıyorum arkadaşlar. Durun bakalım. Açtık. 180 dereceye açtık arkadaşlar. Şimdi şöyle havasının azıcık gitmesi için şöyle böyle fıska fıska göğü çıkıyor baloncukları. Yeterli. Şimdi ben bunu arkadaşlarım şöyle göstereyim. 180 dereceye fırınımı süren. Ondan sonra pişsin. Kaldığımız yerden tabii ki devam. Ben de bir taraftan bulaşıklarımı falan yıkayayım. Ondan sonra azıcık sonra görüşelim. Gönül dostlarım, bir yandan dişlerim haldır haldır gören. Evet gönül dostlarım, değerli takipçilerim. Benim kekim pişti. Kekim hazır. Buraya da servis tabağımı aldım. Servis tabağımı koyacağım. Öyle götüreceğim, kek kalıbımdan götürmeyeceğim. Azıcık soğuğu diye ellemedim. Kekimizin kabarıklığı böyle. Her zaman benim bu cevizli kekim çok güzel oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar da beğeniyor benim bu kekimi kıymetli takipçilerim. Şöyle tabağımı indirin kekimi. Şöyle kekimizi boşalttık. Hemen kalıbımızdan çıkıyor arkadaşlar. Bakın kalıbım da tertemiz. Vallahi benim maşallah bu kalıbım güzel pişiriyor. Duman üstünde kekimiz de böyle. Neyse gal arkadaşlar, bir iki dakikada giderken şöyle yollarda çekin. Yollarda videomuzu bitiren kıymetli takipçilerim. Şimdilik şöyle Hafize komşum iniyormuş, annem diniyor. Ben de inin kaldığımız yerden birazcık da aşağıda devam. Arkadaşlar Hafize komşum bekliyor, annem bekliyor. Kekimi ha eşyalarım hazır. Kekim birazcık sıcak diye ağzını açtım. Bugün de Allah'ım bir rüzgar var, bir rüzgar var. Çok kötü rüzgar var. Esiyor fırıl fırıl. Vallahi bir rüzgar var arkadaşlar. Eşim de kabak kesmeye gidecek. Uşağa git, uşaktan geldiğine gidecek herhalde. Şurada odunlar var, dün annemle kestiler. Açık kapıyı astır anne. Azıcık kapıyı astır ve. Ha çarpma da azıcık astır ve. Hanım de Hafize ya.
Sabahleyin sen duygulandırdı beni.
He.
Telefonu bir açtım bakayım bir de ne oluyor öyle akşam. Dedesinin ölüm yıl dönümünü atmış. Duygulandım yavrum, Allah razı olsun.
Mekanı cennet olsun arkadaşlar.
Seda aramış.
He.
Babaanne, dedemin ölüm yıl dönümü ben okuyam okudum kuzum dedim. Yasin okudum. Ben de dedi alışverişe çıktım babaanne dedi. Ben de açacağım okuyacağım şimdi dedi.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin. Allah razı olsun yavrum.
Ben de geç okuyacağım. Allah nasip ederse.
Aklına gelip de okuyan, dua edenler Allah bin kere razı olsun.
Mekanı cennet olsun arkadaşlar. Halil babamın bugün ölüm yıl dönümü, yarın gömülecekti işte. 4 sene geçti, 5 seneye devrildi. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Komşum Emre'yi bekliyor. Emre'yi beklerken ben de bir taraftan kovalarımı ben doldurdum. Şu odun koydum. Azıcık da orada odunlar vardı. Onları getirdim. Kovaları merdiveni koydum geldim. Vallahi bir gün de avlularımı derneyin, toplayın, süpürün. Süpürecek her yaka. İşte şuraya. Pel odunlar vardı. Vuru vuru verdim de. Mangallık kurusun diye. Vallahi kömürler de pek bağlı. Da dün tüylerimiz geldi sobayı yakmaya. Şeye, teyzemin kocası Murat abim göndermiş fabrikadan. Biz bir çuval kadar dedik. O da Allah razı olsun bayağı göndermiş şöyle çuvallarına. Amanın bir rüzgar var, bir rüzgar var arkadaşlar. Şöyle bak dışarı çıkamıyorum. Şimdi dün akşam üzeri buraya sürdü, sürgeledi. Arpa ekecekler arkadaşlar. Bu sene ben bahçeyi buraya ekmeyeceğim. Nasip olursa yonca yerimizden alakoyacağım. Oraya ekeceğim çünkü geçen sene burada olmadı. Gösterdim, tersten çıktım. Sarımsaklar cücüklemiş benim. Ama ne geçen seneden arkadaşlar. Annem ektiği terere. Güzel bitti de soğuktan büyüdü. Şurası bak. Şöyle mesela ama arka uğultudan herhalde anlaşılmıyor ses arkadaşlar. Dediğim gibi gittiğim yerde çekemeyeceğim bugün video. Hasta yeni ameliyat oldu, o yüzden kalabalıkta olduğum zor oluyor. Dedim şöyle aşağılarda ben videomu bitiren kapatıveren dedim arkadaşlar. Dün işte eşim buraya sürdü sürgüledi. Arpa ekecekler de koyunları kuzuları taze hemen büyüyüp biçip yedirecekler. Arkasından da birazcık yonca, birazcık darı bahçeye edeceğiz. Ondan sonra yetişirse pancar ekendi bakan benim adam. Yetişmezse de tekrar yapacağız arkadaşlar. Akşam işini ayarladım mı iyi oluyor. Kovalarımı ben doldurdum. Kap kaygısız akşama da bilmem ne yapacağız bakalım. Bugün benim de bir şey yok hesapta. Azıcık nohut yemeğim vardı buzlukta, onu çıkardım. Cingen böreği gibi bir şey yapıveren. Avluyu da açık koydu gitti eşim. Başka tarlaya çift sürmeye gitti. Geliyor yarım herhalde, motor sesi geliyor. Oo, hava soğuk ha. İyiydi, hava soğumuş.
Neden ayak yağmışıydı? Ramazan aha geldi. Kurban olayım. Lan dur, ben çinleyeceğim bak ha. Huy huy. <laughs> Çiftten geliyor adamcağızım, ne etsin. Evet kıymetli takipçilerim, bugünkü videomuz böyle olsun. İnşallah yarınki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Cümleten hayırlı günler.